E, menopoz öncesi ve menopoz sırasında kadınların e, çok fazlasıyla e, kemiklerinden, işte eklem yerlerinden şikayetçi olduklarını size söylüyorlar. Bize çok geliyor.
Evet.
E, benden şunu istemişlerdi. Kemikleri güçlendirecek bir formül versin Feridun hocamız diye. E, hafta içi çok mesajlarınızı gönderdiniz. Birçok şehirden birçok hanım mesaj attı. Ve ben de Feridun hocama dedim ki kemik güçlendiren şöyle şifa kaynağı muhteşem bir e, formül verelim hocam.
Evet. Hem kemikleri kuvvetlendirecek,
Gelsin ekrana. Buyurun hocam, dinliyoruz.
hem kemikleri kuvvetlendirecek, hem hanım kardeşlerimizin adet düzensizliği varsa, genç kızlarımızın adet düzensizliği varsa ona da çok iyi gelecek.
Hı hı. Hı hı.
Çok denenmiş, çok mucize gibi güzel bir karışım veriyoruz. Bunun için olmazsa olmazımız bir bitkimiz var ki mükemmel bir bitki. Nedir bu? Civan perçemi. Bütün adetlerle ilgili ilaçlarda bu civan perçeminin özü var kardeşler. Bir daha söylüyorum.
Hı hı.
Adetlerle ilgili bütün ilaçlarda bu civan, civan perçeminin özü var. Civan perçemi çok önemli. Yaklaşık bir tutam kadar civan perçemi koyduk. Daha sonra bir tutam kadar da adaçayı koyacağız.
Hormon mu var bunun içinde de böyle adetlerle ilgili her şeyde civan perçem?
Evet, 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 evet. Östrojen, östrojen hormonu var. O nedenle çok iyi.
Ha.
Bir tutam adaçayı koyacağız. Bir tutam da biberiye koyacağız. Şöyle bir tutam diyoruz. Hani şöyle bir tutam ya da bir tatlı kaşığı kadar da biberiye koyduk. Şimdi bunun içine, bunun içine dövülmüş çörek otumuz var. Dövülmüş çörek otundan da bir tatlı kaşığı kadar koyacağız. Dövülmüş olması önemli. Neden dövülmüş olması önemli? Anında döverseniz daha da iyi olur. Ama öbür türlü dövülmüş olursa da güzel geçmiş olur.
Etken maddesi dışarı çıksın diye.
Etken maddesinin geçmesi için dövülmüş olmasına yarar var.
Hı hı.
Ve işte en önemlisi bu.
Bu nedir hocam?
Hayıt tohumu.
Hı hı.
Hayıt tohumunun içinde demin Serap Hanım'ın söylediği gibi östrojen var. Bu işte mükemmel bir şekilde adet düzenleyici. Bunun hapları da var. Hayıt tohumunun değişik bir isimde hapları da var. İçinde agnokoston denen bir madde var. Ondan dolayı inanılmaz bir şekilde adetlerde düzenleyici etkisi var. Birçok yörelerde iyi balcılarda hayıt bal da satılır. Hayıt bal,
Hmm.
Hayıt balı.
hayıt balı da satılır.
Ay ben onu şey diye biliyorum değil mi? Hamile kalmayı da kolaylaştıran bir bal diye biliyorum.
Bravo Serap Hanım, doğru. Bu hayıt balının özelliği hamile kalmayı kolaylaştırır. Kolay kolay bulunmaz. İyi balcılarda bulunur.
Aa, süper.
Evet, süper bir şey hayıt balı.
Hayıt balı.
Hayıt bitkisi. Bu dediğim gibi bundan da yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar
Yani mesela bebek sahibi olmak isteyenler doktora gittiler. Herhangi bir problem yok. Normal yolla hamile kalabilirsiniz dedi doktor.
derlerse biraz daha çabuklaştırmak için
Ama yine hamile kalamıyorsa, kalamıyorlarsa biraz daha çabuklaştırmak ve hızlandırmak için hayıt tohumu balını tavsiye ediyorsunuz.
tavsiye ederim. Ama bizim bu yaptığımız bu karışımı da tavsiye ederim.
Bu karışımla beraber
Hı, peki.
Evet.
belki şu olur mu hocam? Bu karışımı yaptıktan sonra içerisine bir miktar hayıt tohumu balı katıp öyle içerler.
Oo, harikasın Nur kardeş.
Güzel olur, değil mi?
Güzel olur.
Çok güzel düşündün. İki su bardağı da su koyuyoruz bunun içine. Yaklaşık bunu beş dakika kadar kaynatacağız.
Neler vardı bir daha söyleyelim.
Biberiye var değil mi? Bir tutam biberiye var, bir tutam civan perçemi, bir tutam adaçayı var, çörek otu var, bir tatlı kaşığı hayıt tohumu, iki su bardağı suyu, iki su bardağı da su koydun.
Tamam. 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 Tamam.
Ama evet, maden suyu da yazmışlar.
Bunu maden suyu da koyabilirsiniz, normal su da koyabilirsiniz.
Arzuya göre maden suyu da olabilir.
Elinizde ne varsa olabilir.
Peki.
Maden suyu da koy. Bunu yaklaşık beş dakika kadar kaynattık. beş dakika kadar demledik. Süzdük. Sizin dediğiniz gibi bulabilenler hayıt tohumuyla tatlandırıp içine birazcık da limon sıkıp içtikleri zaman anlatayım.
Bir kere mi içecekler?
Günde iki, iki, iki bardaklık. Bu iki bardağı içebilirler.
İki bardak.
Aynı anda içmesinler. Biz biraz sonra bir daha içsinler.
Ya sabah akşam gibi mi?
Ha, sabah akşam gibi. Kaç gün devam etsinler? Yaklaşık on on beş gün kadar devam etsinler. Hem kemik erimesine iyi gelecek. Hem menopoza iyi gelecek.
Süper.
Hem o ateş basmalara, terlemelere iyi gelecek. Hem de hem de ne yapacak?
Ay burada kedi var.
Kardeşlerimizin adet bozukluğu varsa yavrularımızın onlara iyi gelecek. Çocuklarımızın, kız çocuklarının da adet bozukluklarına, polikistik overlerine iyi gelecek bir karışım. Sakın bunu unutmasınlar. Çünkü bu bizim bayağı ciddi bir çalışma neticesinde bulduğumuz bir formül. Lütfen kaçırmasınlar.
Şimdi hocam bu formüllerde genelde sürekli tekrar edildiği zaman etkisini görüyoruz galiba, değil mi? Hani bir gün içtik, ikinci gün içmiyoruz, üçüncü gün.
Evet, evet, evet. Ha, niye olmadı olmaz.
Yani süreklilik, bu tür formüllerde süreklilik size ivme kazandırıyor.
Evet. Aynen öyle. En, en az en az bir ay, iki ay, yani bir iki adet devam etsinler.
Sonuç almanızı sağlıyor.
En az, en az.
Ee, gelen mesajlara bakıyorum. Herkes sizin önlüğünüze bayılmış hocam.
Ha.
<laughs> Şefimiz <laughs> önlüğüyle gel.
<laughs> Evet, şefimiz evet ya ya böyle biraz da şey, evet.
Ay hocam. Hocam şöyle bir gösterelim. Şöyle bir bakar mısınız hocamın önlüğüne? Özel işlenmiş.
Kendini S de yapmamış bak. <laughs> S harfi de değil.
Bak.
Aa, Nur Hanım.
Evet hocam şuraya bir F S olması gerekiyor.
Evet ya, evet, okey.
Doğru söylüyorsunuz.
<laughs> Kendimi çok çok seviyorum kendimi, ben F harfiyle başlıyorum diye.
Seviyor mu hocam kendini? Biz burayla kız kız.
Kendini sever, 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 çok sever, çok sever.
Sever mi? Ne güzel. Kendini sevmeyen hiçbir insan başkasını sevmez.
Evet, evet.
İnsan önce hayata ve değil mi hocam yaşamaya kendini sevmekle başlayacak.
Aynen öyle.
<laughs>
Kendi hayır, kendine hayır olmayan kimseye hayır olmaz.
Hiç kimseye hayrı olmaz. Ay bu önlükler ne kadar güzel hocam ya.
Daha Nur Hanım'a da getirmiştik. O nerede oğlum?
Hocam ben etkisiz eleman ne yapacağım, takacağım, yanınızda duracağım böyle. Öyle takayım mı?
Olur mu olur mu? Sen de bir sürü iş yapacaksın.
Ama öyle mi?
Orada boş durmayacaksın. Tabii.
Ha, kıyafeti de çok güzel, bilmiyorum.
Ay çok teşekkür ederim,
Evet, o
Hadi hadi.
sağ olun.
yüzden iyi yapalım o zaman, hep
Efendim başlayalım.
Hadi başlayalım
Buyurun
beraber yapalım. Tamam,
başlayalım.
Serap Hanımcığım.
başlayalım.
Sevgili seyircilerimiz.
Başlayalım börekle.
Hadi ben de takayım. <laughs> Ben de yorumcu.
Estağfurullah, ne yorumcu? Sen de şimdi bir sürü iş yaptıracağız.
Haydi bakalım.
Evet.
Ne yapıyoruz? Kolay su böreği yapıyoruz. Evet, kolay su. Biliyorsun su böreği gerçekten çok güç.
Bir şey, bir şey sorabilir miyim? Bir şey soracağım.
Buyur.
Hakikaten mutfakta önlük takıyor musunuz böyle?
Hayır ya, takmıyorum.
Ha?
E takmayın o zaman isterseniz ya.
Ben takmıyorum. Ya bulaşık yıka, mesela elimde yıkadığım zaman.
Evet.
Hani böyle içi naylonlular falan vardır ya, onlardan belki.
Ben ama şunu söyleyeyim, ben mutfakta böyle önlük takan kadına hayranım.
Ben bağlamıştım.
Bir dakika bırak, ben yapıyorum.
Gerçekten hayranım. Onlar önlüklerini takarlar.
Ben yapıyorum, bırak.
Sonra, sonra bütün iş bittikten sonra önlüklerini çıkartırlar. Bütün bir zarafetiyle asarlar ve e, içeri geçerler.
Evet, içeri geçerler.
Ben öyle değilim. Ben giriyorum.
Ben de öyle, ben de öyle.
Lambur lumbur hemen yıkıyorum.
Önlük taktığımı gördün mü benim?
Ama hocamızı kırmadık.
Yok.
<laughs>
Peki çıkarın isterseniz ya.
Evet, kocamızı kırmadık, taktık.
Ben o kadar
Ya biz çıkaralım hocam.
Tamam neyse,
Biz.
özel
evet ya.
Hocam Allah aşkına şeklimiz bozuldu şu an.
yaptırttım, şuna bak.
Özel yaptı değil mi?
<laughs>
Aşk olsun ya.
Aa,
Televizyonu kapatacak seni.
Ya arkadaşlar kötü mü olmuş bir söyleyin ya.
Hocam takım elbiseyle önlük mü takılır ya?
güzel mi? İyi, iyi ya.
Peki tamam çıkarın ya, Allahu Ekber
Ya
Peki.
la ilahe.
çıkartalım mı?
Tamam çıkartın hadi.
Neyse, neyse hadi dursun, fark
Ben...
Hadi hadi.
etmez ya.
Bak oradan kameramanım ne şey ne diyor, yönetmenim ne diyor, çabuk olacaksanız olun diyor.
Hoca kızdı. Yok hocam fark etmezdi.
Yapacağınız alt taraf bir börek diyor, saatlerde sallanıp duruyorsunuz diyor.
Hocam, hocam kızdı.
Öyle mi diyor? Demiyor. Hocamın kendi, evet o kızdı.
Hocam kızdı. Peki hocam mutfakta şefsiniz de tek önlüğü siz takın.
<laughs> F harfiyle, F harfiyle güzel bir börek yapalım. Hadi, hadi bakalım.
Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi. Şimdi e, kolay su böreği yapacağız.
Tamam.
Öncelikle onu söyleyeyim. Gerçekten su böreği çok güçtür ya Nur Hanım. Hani böyle işte evet zahmetlidir.
Zahmetlidir.
Bu çok kolay oluyor. Çok kolay oluyor.
Peki.
Yani isterseniz sahura yapın, isterseniz iftara, isterseler de beni hatırlasınlar bayram sabahına. Hani evet böyle çok güzel olur.
Ay ne güzel. İnşallah Allah kavuştursun bayram sabahına.
Çok da pratik. İsterseniz tavada yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
İsterseniz, yani ben tavada yapılan böreği çok severim.
Tava böreği.
Fırından, evet fırından daha çok severim. Hani biz bugün tavada da yapabiliriz, fırında da yapabiliriz.
Süper. Biz bugün nerede yapacağız? Tavada mı fırında mı?
Hiç fark etmez.
Siz hangisini arzu ederseniz.
Yani hazırladığımız şeyi siz orada hani izleyenler kendileri tavada da hazırlayabilirler, fırında da hazırlayabilirler.
Tamam. Peki fırında da.
Şöyle beş adet bu yufkayla yapılıyor ama isterseniz hani elinizde üç adet de varsa da yapabilirsiniz.
Hı hı.
Önemli olan hani yufkanın miktarı değil, şey önemli olan bunun sosunda. O su gibi olan yeri sosu.
Peki.
O yüzden şöyle yapalım. Şimdi yufkayı ya gül böreği şeklinde de yapabiliriz.
Hı hı.
E, yuvarlak da yapabiliriz. Onun şeklini onlara bırakıyoruz.